Her şeyin sonu var, bu çile bitecek vesaire vesaire.
Yani işte Covid yeni başladığında bunalıma girdim demiş.
Evet.
O bunalım içerisinde o ruh haliyle bunu yazdım demiş diye duydum.
Hocam şimdi şöyle bir soru sormam lazım.
Ancak ben de şunu...
Herhangi bir akıl, yani normal herhangi bir akıl, hele bir hani idolseniz, insanların takip ettiğiniz birisiyseniz filan, söyleyeceğinizin nereye gideceğini bilirsiniz değil mi?
Evet, evet. Yani bilmeniz lazım, akıllıysanız ne getirir ne götürür hesap etmeniz lazım.
Evet. Yani buradan bilinçli bir yapı mıdır diyoruz.
Yani şimdi benim aklıma şu geldi. Ben şimdi insanların beyanı esastır. Bir de Arapçada bir söz var. El mana fi batni şair. Şair şiir söyler. Arapçada edebiyat ve şiir çok yüksek bir şeydir. Dünyanın hiçbir dilinde yoktur o edebiyat. Bunun manası nedir yani dendiği zaman tabii dışarıdan insanlar biz de sarf nahiv kaidelere göre ne düşüyor ne düşmüyor mahsuf çok olur. Gizli şiirde kafiyeler ve aruz tutsun diye mutlaka mahsuflara gidilir. Arapçada çok hasfedilen kelimeler olur. Bunları da çıkartmak çok zordur. Dolayısıyla normal bir ibare olsa sarfa nahive göre nahivciler şey gibidir derdi Hacı Dursun Efendi, tak oradan çıkar oradan ayakkabıcı gibi. Onu yaparız. Biz de biliyoruz kaideler. Ama şair şiirde neyi hasfetti meselesine gelince bunun için demişler ki mana şairin karnındadır. Yani ne kastettiğini ancak o bilir. Şimdi bu noktada burada da bir şiir var. Pek şey görmedim ben. Hiç kültürel bir şey değil yani tamamen. Yani edebiyatı yok.
Yani çok uzattın vallahi bıktık. Bir durmadın vermedin ki aman.
Yok.
Hadi yeter artık fena bunaldık. Düş babam artık düş yakamdan.
Tamam yani sonları biraz tutmuş. Kültürel bir aruzu, vezni, mana içeriği yok. Tamamen sokak lafları yani çarşı pazar. Ama toplum böyle şeyleri alıyor, alıcısı var. Bundan dolayı bunun nereye gideceği mana şairin karnındadır.
Bunun nereye gideceğini bilmeniz lazım.
Peki o da demiş ki ben böyle yaptım. Ben de anlamadığım şurası. Niye bunu 1,5 sene oldu, 2 seneye yaklaştı bu ilk çıkan kaoslu ortam. Hepimiz bunaldık, evlerde korktuk, hepimiz öleceğiz diye. <laughs> Yani bir endişe oluyor herkeste, beşeriz. O ortamda yazıldığı söyleniyorsa bu kadar sene ya zaman, ay niye bekletildi de şimdi bu piyasaya sürüldü? Bunun bir zaman ayarlaması var mıdır? Bunu yine ona soruyoruz. O yine onu ancak o bilir. Orada da bir mazeret beyan etmesi lazım ki bu niye gecikti bu zamana kadar, bu arz edilmedi. Bu bir ayrı bir şey. Ama ben size sordum demin reklam arasında.
Siz bunu nasıl anladınız diye sordum. Ben sizi kendimden akıllı görüyorum. Yani tabii daha zeki, daha akıllı buluyorum.
Estağfurullah.
Öyle şeyde öyle görüyorum zahiren.
Estağfurullah hocam.
Dolayısıyla kültürünüz de çok fazla. Ben size sordum ne anladınız? Siz de dediniz hükümetin yani Tayyip Bey'in Cumhur İttifakı'nın gidişi anlamında ben yorumluyorum dediniz. Ben bir şey yorumlamadım, size sordum.
Evet.
Siz de böyle yorumladım dediniz. Ben şimdi İslam'da beyan esastır. Kişinin beyanı esastır. Ben bunu bu niyetle yapmadım, o zaman yaptım dediği için ben İslam'a göre konuşurken illa da sen bunu bunun için yaptın diyemem fıkha göre. Diyemem ama bunu şimdi kime yaradı? Kim alıcısı oldu, müşterisi bulundu, kim şey ettiğine geldiğimiz zamanda. Geldiğimiz zamanda eşini muhalefet cephesinin şu anda sonra dün akşam geç vakitte artık ben de bayağı uykum ağırlaşmış şey edemedim. HDP'nin de kervana katıldığını duydum. Dolayısıyla şimdi tabii ne bileyim ben yani bu kadar senedir tweet atıyorum, konuşuyorum, ediyorum. Yani Tarkan'ın konuştuğu kelimeleri saysam, bir de benim konuştuğum kelimeleri saysan, yani binlerce video, on binlerce saat konuşmuşum, 45. Bunlar 20 senesi kayıt altında, 20 son. Bu lafların içinde bir kere HDP'nin beni onaylayacağı bir laf yok.
Tabii ama şimdi şöyle.
Ha şimdi ama sen dört laf konuşup da, iki mısra yazıp da, yani milyonlarca kelime konuşup da hiçbir efendim HDP gibi PKK yanlısının beğendiği bir şey yok. Ama şimdi burada dört laf konuşup da onların da beğenmesi falan sizin dediğiniz gibi akıllı kişi hesap yapmalıydı. Ne getirir ne götürür, kim bunu neye çeker neye anlar demeliydi. Bir de bekliyorsun bekliyorsun da ekonomi tam bozulsun, elektrik faturaları artsın, Kılıçdaroğlu sivil itaatsizlikle çağırsın, ben faturamı ödemeyeceğim desin, bazı illerde falan miting yürüyüş tertibi adı altında bir efendim sivil kalkışma itaatla doğru bir yol açılsın gibi ortamda biraz su bulanıkken yani 1,5 senedir koronadan milletin kırılmış, bu kadar ölüsü var, hastanesi var, hastası var. Yani bu bir teselli mahiyetinde olacaktıysa zaten koronanın dibi çıkmış, efendim normal adi efendim gribe dönmüş. Dolayısıyla tamam vaka artıyor, şu bu artıyor, ölü sayısından ziyade hastane şey yok. O zaman hastanede bile sorun az daha, yatak bulunamayacak hallerdeydi. O dönemlerde yani millete bir teselli bahsetmek niyetim vardıysa Bunun tam bittiği dönemde mi teselli veriyorsun?
Yapsana değil mi?
Demek ki karşı taraf bunu mal bulmuş mağribi gibi atladı. Buradan da hükümete şey. Şimdi ben burada siyaset için konuşmuyorum ama Cumhur İttifakı'nın milli duruşu, dış güçlerle irtibatsızlığı, şu anda bütün dış güçleri rahatsız etmesi ve en mühim mesele, hani benim bir lafım var.
Hocam hemen hemen.
Doların yeri dolar, vatanın yeri dolmaz.
Evet.
Benim lafım olarak ortaya, ben de unutmuştum o lafı. Ben ne zaman demiştim diyorum. Her dakika bir şey çıkıyor. Ben bunu ne zaman demişim diyorum. Lafın ortasında konuşmuşum.
Hocam son 5 dakikamız.
Şimdi bizim bu vatanda bölünmemesi için uğraşılıyor. Hükümet buna çok bir çaba sarf ediyor. Özellikle savunma sanayinde, bak geçen İHA'lar, SİHA'lar hakkında öyle bir gelişmeler, tanklar hakkında öyle projeler, %70, %80 dışa bağımsızlık durumu görünüyor. Bakın Kıbrıs'ta bir lastik bulamadık, Kıbrıs gidiyordu. Yani o kadar zor durumlardan gelinmiş. Var bir madde, hepimize vuruyor bunun faturası. Bana vurmuyor mu? Bana ucuz mu geliyor yani?
Hocam.
Tamam ama biz burada efendim Cumhur İttifakı'nı zedeleyerek, yani milli davrananları zedelemek, biz burada ekmek yiyoruz.
Evet.
Hele böyle kamuya mal olmuş milyonlarca insan plak yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, konser veren insanlar bu kadar bu memleketten, bu milletten efendim para kazanmış, servetine servet katmış şovmenler, diğer kimlerse kendilerini biliyorlar. Yani lütfen hassas olalım. Şu vatanın bölünmemesi için bu siyasi konularda efendim milli davranan insanlar yanlış yapmış olabilirler. Herkesin yanlışı da var ama bir çaba var yani. Vatan bölünmesin, dış güçler bizi işgal etmesin. Savunma sanayinin ilerlemesi o kadar mühim ki bu ekmekten sudan daha önemli. İşgal olduktan sonra tarlada patlıcan bir olsa ne olur ya?
Hocam ben şuna inanıyorum.
Ben bu işte yani
Yani şimdi kanaat önderleri diyoruz. Tarkan da bir kanaat önderi. Şimdi bunu yapmış olabilir. Bu sözler bir akıllı insanın ne zaman koyacağını, ki Tarkan gibi markasını çok iyi yerlere getirmiş, bunu çok iyi yönetmiş birisi olarak bir işin nereye gideceğini çok iyi biliyor.
şimdi benim evet.
Benim söylemek istediğim şu hocam. Yani buralarda şöyle olmak lazım. Bunu öyleydi böyleydi demeyeceksin. Diyeceksin ki ben bunu bunun için yaptım. Elini öptüm.
Bir de şu mesele çıkmayacak mı?
Elini o zaman öptük.
Şimdi seçimde hangi parti bunu kullanacak veya muhalefet kullanacak mı?
Evet. Tabii.
Telifi ona ait. Bakalım bu telifi baş partilere kullandıracak mı?
Evet.
Burada da çıkacak.
Hocam. Tabii. Şimdi son